Efendim, Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'ta Uluslararası Ahalteke Binicilik Derneği'nin 11. toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda konuşan Türkmenistan Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov, Türkmenlerin kanadı kabul edilen Ahalteke atlarının tüm dünyaya anlatmak için uluslararası düzeyde yarışmalar düzenlendiğini söyledi.
Türkmen Atı Milli Bayramı bu yıl 19-25 Nisan tarihleri arasında başkent Aşkabat, Ahal ve Mari vilayetlerinde çeşitli etkinliklerle kutlanacak. Kutlama öncesinde Uluslararası Ahalteke Binicilik Derneği'nin olağan toplantısı gerçekleştirildi. Türkmenistan Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov'un başkanlık ettiği toplantıya Bakanlar Kurulu üyeleri, Uluslararası Ahalteke Binicilik Derneği üyeleri ve basın mensupları katıldı. Toplantıda konuşan Türkmenistan Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov, Türkmenlerin kanadı kabul edilen Ahalteke atlarının tüm dünyaya anlatmak için uluslararası düzeyde yarışmalar düzenlendiğini söyledi. Atçılık sporunun gelişimi ve atları iyi şartlarda yetiştirmek için Uluslararası Ahalteke At Sporu ve Binicilik Kompleksi'nin inşa edildiğini ifade eden Berdimuhamedov, Türkmen Atları Milli Günü'nü tebrik etti. Toplantıda ayrıca Ahalteke Derneği üyelerine fahri unvanları verildi ve at yetiştiricileri çeşitli hediyelerle onurlandırıldı. Derneğin başkanlığına da Serdar Berdimuhamedov seçildi. Kuruluşunun 11. yıl dönümünü kutlayan derneğin dünyanın 36 ülkesinden 191 üyesi bulunuyor. Bu komplekste faaliyet gösteren Galkınış Ulusal Binicilik Takımı ise Türkmenistan'ın gururu kabul ediliyor.
Galkynyş milletindäki oýunlar toparymyzyň
Galkınış Ulusal Binicilik Oyunları ekibi yabancı devletlerde Ahalteke atlarımızla gösterdiğimiz oyunlarımızla 5 kez şampiyonluk kazandı. Yurt dışından çok sayıda misafirimiz var ve şimdiden hazırlık yapıyoruz. Galkınış Ulusal Binicilik Oyunları ekibi olarak Ahalteke At Bayramı'na milli at üzerindeki oyunlarımızı hazırladık. Bayramda o oyunlarımızla katılacağız.
Milli oýunlarymyz bilen özümiziň.